Değerli arkadaşlar merhabalar. E, melek göz hakkında nacizane birkaç önerim ve bilgi vereceğim. Şimdi alan arkadaşlar bunu nasıl kullanıyorsunuz, ne yapılıyor diye e, bilmeyen kardeşlerimiz var. Bu karalık olarak algılamazsanız e, birkaç konu hakkında sizlere bilgi vereceğim. Şimdi arkadaşlar melek gözdeki amaç nedir? Herkesin farklı bir bakış açısı var. Ben size e, kendi bakış açımı söyleyeyim. Şimdi melek göz biliyorsunuz kalamar şeffaf olduğu için ve kamufle olabildiği için yavru balıklar tarafından gözünden tanınır. Kalamarın gözü fosforlu ve parlak olduğu için yavru balık onu gördüğü anda, kalamarı gördüğü anda kaçar bulunduğu bölgeden. Can korkusundan dolayı. E, bu yüzden de melek gözün üzerinde kalamar gözlerinin olması her zaman için şansınızı arttırır. Şimdi bunu nasıl kullanıyoruz? Arkadaşlar gördüğünüz gibi bir metrelik burada benim kösteğim var. İğne elimde. Hemen diğer yerinde de zaten kamıştan gelen gördüğünüz ipim takılı. Değerli arkadaşlar, dip oltasıyla yakalamış olduğunuz veya daha önce yakalamış olduğunuz gargur yavrusu olabilir. Gargur. Efendime söyleyeyim e, mercan olabilir. Mümkünse istavrit olabilir. Kolyoz olabilir. Fark etmez. Balığın hemen kuyruk kısmının, sırtındaki kuyruk kısmının üzerindeki sırt yüzgecinin altından iğneyi geçirip geriye doğru çektiğinizde iğne hayvanın üst kısmından geçer. Çıkma şansı olmaz ve hayvan hep yüzer. Ben nasıl kullanıyorum? Mesela yumurtalık tarafında avlanıyorum ben bizim burada. Gargur yakalıyorum. Gargurun ağız kısmının içinden iğneyi geçiriyorum. Çıkartıyorum, hemen sırt yüzgecine takıyorum. Veya ağzından iğne geçmeyecek küçüklükteyse gargur, hemen getiriyorum. Sırt yüzgecinin yanından geçiriyorum. Çıkarıyorum. Ondan sonra aşağı doğru indiriyorum. Mümkünse bunu birden bir şekilde bırakmayın. Yani hızlı bir şekilde gitmesin. Hayvan vurgun yiyor ve ölüyor. Hemen kalamanızı gevşetin, ufak diye ede de böyle ufak ufak bu aşağı iner. Yere değdikten sonra arkadaşlar, diyelim ki bu köstek ne kadardı? Bir metreydi değil mi? Hemen yerden bir metre kurşunu kaldırıyorum. Yeri gösterir misin Berat? Mesela yere değdi. Makinamı üç tur sardığımda zaten yaklaşık bir metre kadar kaldırıyor. Bu şekilde kalktığında ne oluyor? İğnenin ucunu göster Berat. Burada benim yemim yüzmüş oluyor. Gözü gören diğer balıklar, küçük balıklar oradan kaçtığı için sadece benim iğnemin ucundaki balık kalıyor orada canlı. Ve gelen avcı orfozu da olur. Efendime söyleyeyim, biz burada genelde muskar yakalıyoruz. İri muskarlar. Muskar çıkıyor. E, Mersin tarafında antenli mercan olabilir. Bodrum tarafında vesaire. Lagos orfoz, Zübeyir. Hepsi atlıyor arkadaşlar. Ve çok güzel iş yapıyor. Kesinlikle tavsiye ederim. Hepinize rast gelsin. Ee, balıkla kalın, balıkta kalın, hoş kalın, hoşça kalın. Orhan abinin dediği gibi. Benim tabirimle nerede kalırsanız kalın. Kendinize iyi bakın.